O ne ya? Oha. Allah'ı. Yavaş oğlum. Ökü. İyi vuruyorlar ha. Ben hayvan gibi loot yaptım. Aslında bir demirciye gidip eşyalarımı falan da tamir ettirsem, loot'un beğenmediğim kısmını da satsam falan çok tatlı olur yani şu anda ama. Yakınlarda demirci var mı ki? Buranın demircisi. Aslında şuraya demirciye gidebilirim. Çünkü buradaki görev neydi? Hmm. Nasıl yapalım? Gidelim mi bir demirciye? Abi zor da oynayınca ne olacak? Sadece oyunun süresi uzayacak. Bence gereksiz. Ayrıca kolay da değil sanırım.
Run, Roach.
Normalde mi oynuyorum? Yani bu tip oyunlarda zor oynamanın bir mantığı yok ya.
Let's go.
Bu ne abi, kargalar. Bu ses ne ya? Ha. Ne arıyoruz aga?
How you like that silver?
Ne yapıyorsun ya?
Water hat, my favorites.
Allah bismillah. Dur lan, dur, kılıcı çekemedim. Yenge nereden çıktın ya? Lootlayamıyor muyum? Ay çıkamadı combat modundan. İyi bari gelin sizi de katledeyim.
Ağaç kestim orada. Tamam abi, görüşürüz. Şimdi.
Wide, heavy wheels. A merchant's wagon.
E
Veered off the road at high speed. Doesn't bode well.
bayağı offroad yapmış adam ya vagonla.
Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, Catoblepas. Wonder what spell requires that. Package still intact. Human don't sense anything magic, though. Can't be far.
Aldık abi. Keira'nın ne istediğini bilmiyordum ama aldık işte.
Cure this one.
Keira'nın paketi geldi. Beleşe gelmiş oldu. Abi şeye gidelim ya. Tamam ya, buraya gidelim. Buradan da Hatun'a ışınlanırız ya. Bir alım satım işlemi gerçekleştirmemiz lazım çünkü üstüm çok doldu. Abi Keira'ya gitmekten içim çıktı artık ya. Gidiyorum gidiyorum gratitude. Gidiyorum gidiyorum I owe you one. E sonra ne oldu? Hiçbir şey. Böyle bir friendzone yok yani. Kullanılıyoruz resmen. Vahşi köpek beyler, Metin iki e, şey kasmak isteyen varsa, level bir çar kasmak isteyen varsa buyursun.
Master Witcher, there's an elven burial ground in the caverns near Belton Plots. You're a good girl. And she's gone.
Whoa!
Demirci yine bize yüz vermezse vallahi olay çıkarırım ha. Abi yine yüz vermiyor. Bunu nasıl fixliyorduk ya?
Böyle mi fixliyorduk?
While searching for the witch Ciri had quarreled with, Geralt ran into an old friend, Keira Metz. The sorceress told the witcher about Elven mage.
on ikide açılmıyor ya. O saat şeyini denedik.
Ciri, it seemed, had taken shelter in his hideout.
Demirci anları işlerken tıkla.
The Witcher set off to find it, with Keira in tow.
Tıkladım abi şu an.
Ciri had never reached the Elven Mage, yet the wild
Ha, demirci yok orada.
Yeah?
Yalancı.
I'll take a look, maybe pick something.
Abi şimdi benim bir dakika. Bir saniye, benim kendi inventörüme bakmam lazım önce. Bir ton loot yaptık.
So long.
Bir saniye canımın içi. Şimdi yeni kılıçlarım var. Çöp. Çöp. Vallahi bu kılıç daha iyi. Çöp bunların hepsi. Bunların hepsini satabilirim aslında. Zırhlara bakayım. Bunu zaten kendimiz çıkarmıştık. Quenglyph'i. Tamam, bunlar şey. Ee, kend-, bir dakika, zırhımıza takabiliriz. Bunlar şey miydi? Zırh, zırha da takılan mıydı? yüzde iki aksi, aksi kullanmıyorum ki. Quen'in şiddeti olsa ne olur? Çöp bunların hepsi ya. Sat gitsin, tamam. Ee, tı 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 tı. Buradan yapabileceğimiz bir şeyler var mı ya? Bak oğlum bir ton şey yapabiliyoruz ya. Bunları yapıp yapıp satalım mı? Dorian kılıcı. Engerek çelik kılıç. Zırh delmesi yok ama bunun. Engerek fena görünmüyor. kırk dokuza altmış bir. Şu ankinde zırh delme var ama. Zırh delmesi güzel gibi. Zırh eldivenler. Çöp. Pantol. Vari pantolonu. Çöp.
Engerek yapalım mı? Gereksiz değil mi bunlar? Aynen ya. Satıyorum abi o zaman hepsini. Birader gel.
Yeah?
Ee, no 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 no. Stone'da ne var?
I'll take a look. Maybe pick something.
Thank you. Çöp ya, atıyorum hepsini. Buna iyi para vermesi lazım. elli iyi vallahi. Zengin olduk lan. Zengin olduk. Vallahi iyi para. Şu ne abi? Ben bu iksiri ne bilmiyorum. Kurt saati. Ha, anladım ne olduğunu. Eşya level'ını düşürüyorsun. Oradan. Anladım. Anladım abi. Eşyayı giyiyorsun işte. Ay dur.
Got this diagram. Think you can forge the weapon?
Okey. Görüşürüz baba.
So long.
Okey. Keira'ya gidiyorum. Su molası vereyim. Ay.
This. This. Shenanaking.
O at bayağı gelemedi ya. Gel oğlum gel. Bir dakika, Fast Travel'la daha yakın bir yere gidebilir miyiz? Keira'cığım neredesin hayatım? Yani çok yakın olduğu da söylenemez ama. Bakalım neler olacak Keira'yla. O kadar görev yaptık. Artık bir en azından bir öpücük alırız diye umuyorum yani.
Attan hırsla atladım. Talk to me.
Geralt, just when I was starting to miss you.
Kesinlikle çok özlemişsindir eminim. Al şu maddeleri.
Got those, uh, substances you wanted.
Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first I'll...
Brew yourself a mug of mulled wine. Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic.
Zerikanya Hindistan galiba.
Care to tell me what you're up to?
I would rather show you. But you must wait a bit.
Ha! Bir şey gösteriyor. Hazırlanın.
Color me intrigued. Fine, I'll wait.
<laughs> Then shoo, outside.
Gonna slip into something more comfortable?
Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. You've been patient, thank you.
Aynı giysi.
It's almost ready.
Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk.
Note that I said almost. Now don't interrupt.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Üçüncü fare herhalde.
Third mouse, what happened to it?
The spell has a sixty-six point six seven percent chance of success. I always use one more than I need, just in case.
So where did... Keira, gonna explain what's going on here?
Know the fairy tale about Cinderella?
Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zeugl cropped up in a palace pond and ate Princess Cendrilla whole. Left behind one slipper, so...
I beg you, not another word about Zeugles. Now, to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother. I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner?
Oyları göreyim. Bir mi iki mi? Beyler bu arada yavuklumuz var. Yavuklumuzu unutmayın. Yennefer var.
Abi o kadar çok bir var ki. Peki abi.
Sounds tempting. So tempting I don't think I can refuse.
Before we go, there's one more thing.
Gotta transform a pumpkin into a carriage?
No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal.
Why not? Might as well go all out.
Then hold on tight. Gvela Glan. So, what do you think? Neckline too modest?
It's just right.
Oh, I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm.
Kardeş Barbie giydirmece mi bu ya?
Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes.
Dinner's waiting abi, anladım. Ben kendi atımı tercih ederdim ama neyse. Böyle kestirme yapayım da mala dönsün. Ne kadar da romantik, asılmış adamların altından geçiyoruz. Ay ışığı, kargalar. At yoruldu. Lan at yoruldu. Kızım at yoruldu. Alo. Dur şu stamina bir dolsun da. Bizde centilmenlik yok. Vereyim eline de aklın şaşsın. Gel bakayım. Always competitive kanka.
<laughs> Congratulations. You'd make an excellent jockey.
If only I were a foot shorter and five stone lighter.
Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those substances?
Teşekkürler.
Could have just told me what this was about right up.
Geralt, run to the woods and fetch my shopping. I'd like to make dinner.
Well, would you have helped?
If I'd known I'd get a glass of Zubaran Dry in return, of course.
Well, well, never took you for a wine connoisseur.
Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water?
More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in.
Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in?
Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve.
All right, I'm curious. We celebrating something?
Yes, a return to the living. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous.
Not the first curse I've lifted.
But among the most difficult, correct?
Ya bakmamaya çalışıyorum.
What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers.
Kardeşim ben arsonist miyim?
All right, let's get down to business.
What are you talking about?
Sex. That's why we're here, isn't it?
Oh, you may know about wine, but you remain quite unsophisticated otherwise.
Tam öküz gibi girdim ya. Öküz gibi girdim konuya.
That's very good, because boars are much better in bed.
Yes.
Now, close your eyes and count to ten.
Yes. on.
One, two, three, four.
on.
All right, that's enough. Keira, wanna play hide and seek? Why not?
Masada loot var mı? Yeter lan, ışık söndürüyorum. Neredesin? Kira. Ha, soyunmuş.
A skirt? Guess we're playing hunt the hare, not hide and seek.
Ee,
Good. Won't have to fumble with fasteners.
tam bir öküzüm şu anda.
Hmm, shame. Could have kept her shoes on.
Ben evet. Katılıyorum. Evet, katılıyorum. Son, son, son derece katılıyorum.
Now where's that Cinderella gone to?
Ha, çoraplar da kalsın değil mi abi? Çorap seks abi, anladım. Burası işte ya, belli yatak burası işte. Hazırlanmış yani. Atlayayım mı bu sahneyi?
Found me. Congratulations.
Dziękuję.
Do I get a prize?
I've nothing on me, but I'll think of something.
Polonyalılar oyun yapmayı çok iyi biliyorlar.
Know what they call that constellation in Zerrikania?
Dragon something, I bet.
<laughs> No, it has a different name. A bit indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfain Nave.
Uyku büyüsü mü attı lan?
Keira? Where?
Madalyon ağzına girdi.
Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. <sighs> Fyke Isle, the tower.
Ya yakmadık orayı diye bize orayı yak görevi mi yapıyor anlamadım ki. Değil mi Tower'a? Görev görünmüyor ama gideyim mi Tower'a? Orayı yakmadım diye bana trip mi atıyor?
Is it true Northern women bathe but once every three moons?
Tu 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 tu. Görev görünmüyor ya. Göreve baktım görünmüyordu abi. Kaleye gideceğiz ama.
A light. Top floor of the tower.
Abi ayaklarım niye çıplak benim? İyi soymuş ha.
Ha, loot'a gelmiş. Hani ey çok iğrenç fareler farelerdi, ne oldu?
So, found what you were looking for?
Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well?
What do you want with those papers?
Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine.
Mm-hmm. Strictly humanitarian motivations, is that it?
Bu işin arkasında para var.
No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much?
Heh.
Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge.
Eczacılık sektörü başladı.
Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses.
He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants.
Please, you don't believe that.
Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing.
Sert olmadı mı ya?
I'm going to see Radovid, tell him of this research, whether you like it or not.
This is suicide, Keira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them.
Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt, bloody bedbugs. I, Keira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more, not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley.
Got another option. Go to Kaer Morhen.
You believe I'd be safe there?
Long as you don't piss Lambert off, yes.
Yani.
Emhyr, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets.
It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think.
Yeah, kinda. So before I go, I'll need you to hand me those notes.
All right, all right, take them already.
Bak loot'u hiç bırakmam ha. Benim için lootlamışsın.
Farewell, Geralt.
Teşekkür ederim canım.
Or rather, see you soon.
Teşekkürler canım. Baba için loot yapmış. Ay yerim seni. Hadi si. Hadi. Hadi bakayım. Yavaş yavaş. Okuz yavaş. Şimdi. Next görev. Um, ya ikinci görevleri bitirelim mi artık? Aç gözü bir tanrı. Sunağı kullanarak tüm tanrıyla konuş. Ha benim botlar nerede ya? Barona git. Bu muydu benim botlarım? Eldivenlerim niye çıkmış abi? I don't know what's going on my... Okay, ee, Baron görevi inanılmaz iyi diyorsunuz ha. Hmm. O zaman bugün yayın bitmeden Baron görevini yaparız.
Nehaleni's Eye. Ought to use it. Oh, all God, help a poor wretch in need. Pretty please.
How dare you disturb my divine rest?
Pretty please. Ay içeride bir adam var ya.
I dare disturb it 'cause I want your divine self to lift the, uh, curse you cast. Those peasants really don't have.
They must bring worthy offerings or they shall face drought.